Siz şöyle bir dünya haritası görüyorsunuz değil mi? Bu dünya haritasında yanlış duran ne? Efendim? Sadece Afrika mı? Şimdi bir, bir şey söyleyeyim. Siz fizik, kimya falan bir şey okumuşsanız ağır kütle aşağıda, hafif kütle yukarıda olur. Sivri tepe yukarıda, yayvan taban aşağıda olur. Ayrıca sıcak kütle yukarıda, soğuk kütle aşağıda olur. Bu dünya haritası ters duruyor.
Tam tersi.
Ama kimse farkında değil. Başka? Kardeşim, Amerika'nın burada ne işi var? Şurası buraya bağlanır. Burada Bering Boğazı var. Bakın burası Rusya, burası Amerika, burası Japonya, şurası Kuril Adaları. Şurada da Amerikan adası var. Amerika, Japonya ve Rusya sınır komşusu. Böyle düşünmeyesiniz diye Amerika'yı buraya kaydırıyorlar. Halbuki Amerika kıtası buradadır. Ve burası da yılın altı ayı, en az altı ayı buzulla kaplıdır. Ren geyikleriyle mesela e, Kuzey Amerika'ya göçler Yakutlar üzerinden gerçekleşmiştir. Böyle Amerika diye bir şey yok burada. Amerika'nın coğrafi bütünlüğü buradadır. Arada bir boğaz vardır sadece. Amerika, Japonya ve Rusya da komşudur. Ve siz bunu böyle düşünemeyeceksiniz. O zaman Ukrayna'yı bile anlayamazsınız. Dün Putin'in açıkladığı iki bölgeyi tanıması Azak koridoru içinde dar bir yere çıkış veriyor Karadeniz'den. Kendisi ana gövdeyi kontrol altına almış oluyor. <coughs> Azak Denizi'ni bilmiyorsanız öyle sadece Kırım Türkleri falan diye slogan atmakla bu işi anlayamazsınız. Tarih övgü ya da sövgü kitabı değildir. Coğrafya temel bilgilerdendir. Eğer bu bilgiler zihninizde doğru şekilde şekillenmemişse geleceği doğru anlayamaz ve kurgulayamazsınız. Onun için bu sınıf geçecek ders kitabı değildir. Tarih bir toplumun ortak hafızası ve tecrübeler birikimidir. Coğrafyada temel bilimlerdendir. Dünyayı algılama açısından coğrafyanın siyasisi vardır, iktisadi olanı vardır. Coğrafyayı kırk çeşit okuyabilirsiniz. Mesela biraz sonra ben size başka bir coğrafya tanımının ekonomiye uygulanmış şeklini de göstereceğim ama şimdi bu harita aslında demek ki Amerika burada değil, Ayrıca bunun ters durması gerekiyor. Amerika'nın kesilip buraya yapıştırılması gerekiyor. Başka ne var burada sorun? Size bunu bakın isterseniz yedi yıl değil yetmiş yıl okusanız, coğrafya fakültesinde okusanız şunu size söylemeyecekler. Çünkü bunu bilirseniz dünyaya bakışınız değişir. Size şunu ezberletecekler. Ve siz Batı uygarlığının yerli misyonerleri olacaksınız. Kilise misyonerlerine karşı kendimizi savunabiliriz ama İmam Hatip mezunu bir Batı misyonerini kontrol etmeniz zordur. Bakın burası Grönland. Grönland kaç kilometre? Yüz ölçümü. Niye bilmiyorsunuz? Allah bu dünyası olsa merak edersiniz. Dünyanın sahibisiniz. Bu mutlak sahiplik değil. Dünyayı imar etmek, adaleti sağlamak, barıştan sorumlu olacaksınız. Tapulu arazinizin yüz ölçümünü bilmiyorsunuz. Peki, <laughs> Nasrettin Hoca birisine sormuş, ne yaptın, Arabistan'a gittim falan demiş. E, demiş, Arapça öğrenebildin mi bari? Efendim demiş, yani bir şeyler öğrendim demiş. Deveye ne diyorlar demiş, o kadar büyüğünü bilmiyorum demiş. E demiş, piriye ne diyorlar, o kadar küçüğünü de bilmiyorum demiş. Koyuna ne diyorlar, onu da ben bilmiyorum demiş. <laughs> Haydi Grönland'ı bilmiyorsunuz. Avustralya kaç kilometre kare? Notta sormayacaklar. Üniversiteye girerken de sormayacaklar ama Allah soracak. Siz cennete girmek için eğer üniversiteye girmek için çalıştığınızdan daha fazla çalışmıyorsanız cennetin üniversiteye girmekten daha kolay bir iş olmadığını da bilmeniz gerek. İmam Hatipliler. Bunu niye böyle soruyorum? Niye <laughs> bilelim ki yani? Hah, burası iki milyon kilometre kare, burası yedi milyon kilometre kare. yedi milyon kilometre kare size neyi hatırlatır? Osmanlı İmparatorluğu'nun genişleme sınırları. Değil mi? yedi milyon kilometre. E kardeşim, İngiltere'nin bir eyaleti. yedi milyon kilometre kare. Peki, şimdi akıl yürütün. Burası mı büyük, burası mı büyük?
Grönland. Grönland.
Niye öyle gösteriyorlar? Grönland, Avustralya'nın iki katı gözüküyor. Ama Avustralya, Grönland'ın üç buçuk katı.
Ne Afrika büyüklüğü bu büyüklük, ne Avustralya böyle. Şimdi başka bir şeye geçelim. Dünya gelirinin yarısı Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Bunun yüzde yirmi sekiz civarı kendi ülkesinde realize oluyor. Know-how satarak ve dolar. Yani bir fazla üretim yapmasına gerek yok. Diğer o sizin kullandığınız cep telefonları falan Çin'in dibinde üretiliyor. Geri kalanı Türkiye'deki Coca-Cola'sı bilmem nesi dünyanın değişik yerlerindeki Amerikan yatırımlarından orada tutuluyor. Sonuçta dünya gelirinin yarısı Amerika'ya gidiyor. Sadece şurada yaşayan kendi daimi vatandaşı olan üç yüz elli milyon civarında insana gidiyor. dört yüz milyon civarında işte göçmenleri falan sayarsınız.
Hocam arka taraf duyamıyor da mikrofonu sorarsın.
Yani dünya gelirinin yarısı şuradaki Amerika'ya gidiyor. Ve Amerika bu göründüğü kadar büyük de değil bu harita çerçeve. Bu bir projeksiyon yaptık diyorlar. Dünyaya şuradan baktık diyorlar. Bir projeksiyonla aşağı doğru küçük. E niye sen öyle bakıyorsun? Tamam da ben niye böyle bakayım o zaman? Ben de tersine bir projeksiyon yapayım bakalım ne çıkar? Niye hiçbir coğrafyacımız kendi haritasını yapmıyor? Dünya gelirinin yarısı buraya gidiyor. Geri kalan yarısının yarısı Avrupa'ya gidiyor. Geri kalan yarısının yarısı tüm dünyaya gidiyor. Tüm dünyanın yarısı Çin'e gidiyor. Böyle bir dünya sürdürülemez. Ev ödeviniz bu arkadaşlar. Bu gelir dağılımını değiştirmedikçe bir kişiye kırk pul, kırk kişiye bir pul taksimi kurt kuzulara şah olsa yapmaz. Bu problemi çözmediğiniz sürece dünyada adalet, barış ve hürriyet olmayacak. Siz bunu nasıl yaparsınız? Kuyudaki Yusuf nasıl Mısır'a sultan olduysa, siz Yusuf'un ayak izinden yürürseniz Allah'ın yardımı size ulaştığında siz yapmayacaksınız. Allah yapacak. Önce de bunun gerçekleşmesi için insanlar buna layık olacak. Dolayısıyla insanları hakka, adalete ve hürriyete çağıracaksınız. Köleler ve sürülerle biz bu hedefe ulaşamayız. Adalet, barış ve hürriyet. Allah'ın bir adı da selamdır biliyorsunuz, barıştır. Barış ne? İnsanın aklıyla vicdanının barışmasıdır birinci barış. İkinci barış, insanın insanla barışmasıdır.
Karı koca kavgası, gelin kaynana kavgası demiyorum. İnsan, insanla barışmalı. Üçüncü barış, insan fıtratla, tabiatla, havayla, suyla, toprakla, hayvanlarla, bitkilerle barışmalı. Bu üç barış sizi Allah'la barışı götürür. Değilse Allah'la savaştasınız ve hiçbir şansınız yoktur. Allah işte baş, zalimleri o zaman başınıza bela eder. Bize kum fe enzir, kalk ve uyar deniliyor. Ama biz uyarılmaya muhtaç bir topluluksak, kendisi himmete muhtaç bir dede, neredeki gayriya himmet ede. Şimdi dünyadaki tek problem bu değil. Bugünkü savaşlar, krizler, darbeler, terör hepsinin sebebi şu sayacağım üç şey. Birincisi bu. İkincisi, şurası Hindistan. Hindistan eski bir Türkiye devlet. Kör bağırsak gibi şurada. Burada kaç milyar insan yaşıyor biliyor musunuz? Bir milyar Pakistan ve Bangladeş'le birlikte beş yüz elli milyar. Çünkü Çin ve Hindistan eski Hint ülkesinin parçaları. Burada kaç Müslüman var biliyor musunuz? yüz seksen dört milyon Pakistan'da, yüz elli milyon Bangladeş'te, iki yüz elli milyon Hindistan'da Müslüman var.
beş yüz seksen nüfusun üçte biri.
beş yüz elli beş seksen milyon civarında. Şurada, bakın şurada da Malay toplulukları var. Buradaki Müslüman sadece üç yüz milyonu Endonezya'da. Diğer Malay gruplarla birlikte dört yüz milyon Müslüman var. Haberiniz var mı bunlardan? O nüfus gücünden. <laughs> Yani şurada bir milyara yakın Müslüman var sadece. Biz Araplar, Farslar, Türkler kendimiz ah, ayağımız yere basmıyor. Ya kardeşim şurada bir şey var. Niye oraya gidip okumayı düşünmüyorsunuz? Niye orayı merak edip okumuyorsunuz? Öbür dünyada sorulacak, hani Müslümanlar kardeştiler. Aralarında işler istişare ve şurayladı. Niye? Yeniden düşünmemiz gerekiyor. Evet, burada bir buçuk milyar insan yaşıyor. Bunun üstünde Çin var. Çin'de de bir buçuk milyar insan yaşıyor yaklaşık. Doğu Türkistan var, Hui Müslümanlar var. Çin'in doğusu da batısı da Müslümandır. Birisi Türkiye, biri de Çinli Müslümanlar. Huiler. Ta daha Mekke döneminde Müslüman olan ilk yabancı topluluktur Çinler. Hui Müslümanları. Üç sahabi gitmiş, hala mezarları da oradadır. Namaz, oruç, hac, zekat farz değilken, şarap ve domuz haram değilken bunlar Müslüman olmuşlar. Siz İslam tarihinde bunları okuyor musunuz? <laughs> Yok canım. Ne?
Biz kendi gücümüzün farkında değiliz. Şimdi Hindistan'da bir buçuk milyar, burada bir buçuk milyar, dünya nüfusunun yaklaşık yarısı, sekiz milyar dünyada insan var. Bu iki ülkede yaşıyor. Ama bu iki ülkenin sahip olduğu toprak yüz kırk milyon Rusya'nın yarısı kadar değil. Paraya baktık, toprağa baktık, nüfusa baktık. Bu üç parametreyi değiştirmediğiniz sürece sizler hangi savaşın kurbanı olacaksınız bilmiyorum. Ama bir darbe olur, hapse girebilirsiniz. Bir terörde şehit olabilirsiniz. Cenaze töreniniz yakışıklı olur. Ama bu konuda üstünüze düşen görevi yapmazsanız cennete gidemezsiniz. İmam Hatip diploması orada geçerli değil. O kimlikle yaptığınız şeyler, o diplomanın ön yüzü değil, arka yüzünde senin yaptıkların seni cennete taşıyacak. Yoksa artık İmam Hatiplerde her çeşit adam var. Bu coğrafya tarih dersi nasıl oldu? Ben size bunu mesela eğer dünya nüfusuna göre topraklar taksim edilseydi dünya haritasının böyle olması gerekiyordu. Yani şurada Avustralya dediğin yeri nasıl bulacaksın? Ha, şurada. Benim <clears throat> küçük parmağımın tırnağını koyarsam orası kayboluyor. Eğer toprak ve nüfus adil şekilde dünyayı paylaşsaydı, dünya haritası bu şekilde olması gerekirdi. Bunu gerçekleştirecek olan kim? Sizsiniz. Kim sorusu yok. O benim. Ha bu gerçekleşmese de onun yolunda ölürüm diyorsanız, davanız buysa, şu parti, bu parti, şu... Kardeşim yok öyle bir şey. Demin söyledim, biz insancı bile değiliz. Bir insan eğer hayvana zulmediyorsa o ben humadaldır. Ben hayvandan yanayım, hayvancı olurum. Yok öyle bir şey. Öyle insanın kadını, erkeği, Türk'ü, Arabı, Çerkezi adam gibi adam lazım bize. Adamın da kadın erkek cinsiyeti yoktur. Arının oğul vermesindeki kavram gibidir. Buna şimdi cinsiyet yükleyen bizleriz.
İki, ben insancı olmadığım gibi Müslümancı da değilim. Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana zalime karşı olacağım. Zalim babam da olsa, mazlum düşmanım da olsa. Bunu eğer içinize sindiremiyorsanız kendinize yeni bir din arayın. Tefsir hocanıza sorun, bakın Kur'an'a. Bir kavme olan düşmanlığınız sizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmesin der. İşi ehline vereceksiniz. Ehliyet ve liyakat İmam Hatipli olmaktan önce gelecek. Sizden daha ihtiyacı fazla olan ve o konuda daha iyi bir geçmişi olan birisiyle eş zamanda sınava girseniz, siz yüksek puan olsa alsanız ama o nasılsa onu bilseniz ki sizden daha iyi, yerinizi ona verir misiniz? Siz yerinizi ona verirseniz Allah size daha hazinesinden çok daha yüksek bir yer verecek. Ya da eşit puan aldınız. O sizden daha muhtaç. Her şeyde de eşitsiniz. Arkadaşınızı öne iter misiniz? Bakın, siz Allah rızası için kardeşinize yardım ederseniz Allah size onun karşılığını on katı, yüz katı, hatta yedi yüz katı verecek. Allah'la ticareti kabul ettiniz mi? İmam Hatipli'nin zihniyetini söylüyorum. Eğer Allah'a, ahiret gününe ve gaybe iman ediyorsanız Allah size daha fazlasını verecek. Fedakarlık yapabilir misiniz? İmam Hatipliler öncüdür, öncü. Öncü derken biz önce yiyeceğiz, kalan ötekiler yesin. Yok öyle. İşe ehliyet ve liyakata göre vereceğiz. Ehliyet ve liyakata göre versek de istişare ve şura ile hükmedeceğiz. Bilene danışacağız. Verdiğimiz karardan yarar ya da zarar görenlere dinleyeceğiz. Sadece alimlerle karar verilmez. Juristokrasi değil, aristokrasi değil İslam. Verdiğim karardan yarar ya da zarar gören herkesin sözünün dinlenmesi gerekir. Not edilmesi ve cevap verilmesi gerekir. İstişare dikey haberleşmedir, müşavere yatay. İstişare ettiğiniz sizden daha fazla o işi bilen. Müşavere ettiğinizse fiilen o işi yapanlar, uygulamadaki kişiler. Bunu söylüyor.
Müşavere, müşavere yarar ya da zarar görenlerin sizin kararınızı Hazreti Ömer hutbede susturuyorlar. Kadının mihrine, evlilikten mihri az verin de evlilik kolay olsun dedi, nasihat etti diye yüzü çopurlu zenci bir kadın hutbede kalkıyor. Ya Ömer, bizimle konuşmadığın bir şeyi Kur'an'da ve sünnette yoksa ve bizimle konuşmadan o kürsüde bunu söyleyemezsin diyor. İn aşağıda konuşalım. Söyle fikrini. Ama Emirül Müminin olarak oraya çıkıp Allah'ın kitabında yoksa, Resulullah'ın sünnetinde yoksa bizimle de konuşup bu konuda bir neticeye varmamışsak onu orada söyleyemezsin diyor. Hazreti Ömer, vallahi kadın Ömer'i susturdu diyor. Hadi bakalım, sakın böyle hanım kızlar cuma namazında hutbede imamı susturmaya kalkmayın, cemaat sizi yaka paça dışarı atar. Zaten bu benim anlattıklarımı bir imam da gitmiş hutbede konuşmuş, böyle oluyormuş, böyle oluyormuş diye adamı görevden <laughs> atmışlar. Adam aradı, hocam ne yapacağım dedi. Yani ben bunun aksini söylemem. Ona savunmasını ben yazdım. Yani imam söylese cemaat atar onu. Cemaat konuşsa imam ihbar eder. İmam hatipler. Manzara bu. Onun için öyle çok da geçmişimizle övünecek halimiz yok. Geldiğimiz nokta belirli. Onun için bizim şu dünyayı bir doğru tanıyalım. İşte bakın Amerika burada ne kadar gözüküyor? İşte şöyle bir boynuz gibi gözüküyor. Türkiye burada nerede? Yani burada boynuzun ölçüsü var. Haritayı başka okuyabiliyorsunuz demek ki. Evet, dünya haritasının aslında
Ekranda hocam.
ölçekler yanlış burada yine. Ama haritanın ah, en azından yönü doğru. Bakın bu kelimeler doğru yazılmış burada. Rusya e, İmparatorluğu. Bunu bir Müslümanlar biz yapmadık. Bunu batıdaki hür düşünce kulüplerinden birisi. Ha burada, evet tabii burada biraz gölgemsi duruyor ama burada görüyorsunuz yani e, Bering Boğazı'ndan geçiyor. Şurası Amerikan adaları, şurası Kuril adaları, burası Rusya, şurası Amerika, Japonya komşu. Yani ölçekler, tekrar söylüyorum, büyüklükleri çok daha farklı olması gerekiyor. Bu upside down world map diye yeni e, dünya haritası çalışmaları var. Projeksiyonlarını da yeniden gözden geçirseler, ona bir Japon yaptı. Onu bir ara print out'unu almam gerekiyor. Japon gerçek haritayı, bir haritacı oturdu. Allah iman nasip etsin ona. Onlara da böyle dua edelim. Akıl sahibi, erdem sahibi insanlara Allah iman nasip etsin. Hatta onlara tebliğ bizim Japoncadan bilenler birileri, çünkü hakikati arıyor bunlar.
Bizim böyle babadan miras tarla gibi bir imanımız, bu bir şey çözmüyor. Bizim imanımız atalarımızın dinine. Onun için ben İmam Hatip dördü yoksa ben başında da ben hatta beş yaşında Kur'an okumayı Latince okumaktan daha önce biliyordum. Dedem müftüydü. Ama o dedemin diniydi. Allah'ın dinine dönmek başka bir şeydir. Ve tekrar o imanı asrın idrakine söylememiz gerekiyor.